Irak yüz kırk beş milyar varil petrolle dünya petrolünün yüzde sekizini kendi topraklarında barındırmaktadır. Belki inanmazsınız ama Irak hükümeti bunca zenginliğe, devasa petrol, altın ve nadir maden rezervlerine rağmen ülkesinin giderlerini ödeyebilmek için Amerikan Hazine Bakanlığı'nın onayına ihtiyaç duyuyor. Bağdat'ın düşmesinden sonraki ilk günlerden itibaren A B D liderliğindeki geçici koalisyon yöntemi Irak'ın tüm petrol gelirlerini doğrudan kendi kontrolü altına aldı. Washington'ın talimatıyla Irak'ın petrol satışlarından elde edilen tüm gelirlerin tutulması için New York Federal Rezerv Bankası'nda özel bir hesap açıldı. Böylece şeffaflık aracı olması beklenen dolar mekanizması Irak'ın mali egemenliğini denetim altında tutmanın bir aracına dönüştü. Ayrıca savaşın ardından DynCorp ve Blackwater gibi şirketler yeniden inşa adıyla Irak'a girdi ve A B D ile yüz kırk sekiz milyar dolardan fazla tutarda sözleşme imzaladı. Ancak resmi raporlar bu sözleşmelerin büyük bölümünün kalkınma için değil, Irak'ın Amerikan yapısına mali ve güvenlik açısından bağımlılığını pekiştirmek için tasarlandığını göstermektir. Böylece bu bağımlılık zamanla petrolden daha da öteye geçti. A B D bir dizi finansal kısıtlama ve yumuşak yaptırım ağıyla Irak'ın diğer doğal kaynaklarından yararlanmasını engelledi. Irak Sanayi ve Maden Bakanlığı'nın resmi verilerine göre ülke on altı trilyon dolar üzerinde bir madencilik rezervine sahiptir. Ancak bunun yalnızca yaklaşık yüzde ikisi işletilmektedir. Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye'den Duhok'a kadar uzanan on beş ila yirmi beş kilometre uzunluğunda bir maden kuşağı tespit edilmiştir. Bu kuşakta nikel, platin, altın ve silika gibi önemli rezervler bulunmaktadır. İleri düzey askeri ve elektronik sanayiler için hayati bir madde. Ancak bu eşsiz potansiyele rağmen hiçbir büyük çıkarım projesi aktif değildir. Çünkü finansal ve yatırım altyapısı fiilen Washington'ın onayına bağlıdır. Savaştan yirmi yıl sonra A B D ordusu Irak topraklarını terk etmiş olsa da bu ülkenin mali ve ekonomik yapısının kalbinde Amerikan etkisi hala sürmektedir. Görünen o ki bu yeni bir işgal biçimidir.